Merhabalar, ben Doktor Yalçın Güneş, SZUTEST O S G B iş yeri hekimiyim. Size bu sunumumda ergonomik risk etmenlerinden bahsedeceğim. Ee, aslında iş sağlığı ve güvenliği konuları altında incelediğimiz bu ergonomi bizim tüm hayatımızda, evimizde, iş yerlerimizde, çalışma, çalışma alanlarımızda birçok yerde karşımıza çıkmaktadır. Benim sunumum içeriği şu şekilde olacak. Önce size ergonominin tanımını yapacağım. Daha sonra ergonominin amaçlarından bahsedeceğim. Ergonominin alanları ve prensiplerini sonrasında anlatacağım. Daha sonra ergonomik risk faktörleri ve bu risklerden korunma hakkında bahsedeceğim. Sonrasında ergonomi konusunda yapılan hatalar ve oluşabilecek sonuçları göreceğiz. En sonunda da yapabileceğimiz fiziksel egzersizlerden sizlere bahsedeceğim. Peki ergonomi nedir? Ergonomi aslında Yunanca'dan gelen ergon ve nomos kelimelerin birleşmesi, yani iş bilimi olarak adlandırılabilir. Peki Türkçesine bakarsak, insanın davranışsal ve biyolojik özelliklerini inceler ve bunlara uygun yaşama ve çalışma ortamı oluşturur. Cümlede de geçtiği gibi sadece çalışmamız değil, aslında bizim yaşadığımız tüm alanlarla bu konu alakalıdır. Kısaca anlatacak olursak, yaşamın insana uygun hale getirilmesidir bütün olay. Peki ergonomi tek başına mı inceler bunları? Tabii ki hayır. Ergonomi, antropometri dediğimiz bireylerin vücut ölçülerini belirleyen bir diğer alanla birliktedir. Ergonomi, antropometrinin belirlemiş olduğu ölçüleri kullanarak insanların makineli, makineler, e, oturduğumuz sandalyeler, kullandığımız birçok eşya ile uyumunu incelemektedir. Ergonomi bir inceleme yaparken antropometri inceleme sonuçlarını kullanır ve bu sonuçlarla e, diğer ölçülerin belirlenmesini sağlar. Antropometri insanların kullanması için uygun ürünler üretilmesini amaçlar ve ergonomi de bu ürünlerin insanlar ile uyumlu olup olmadığını belirler. Örnek verecek olursak bizim kullandığımız araçlardan bahsedebilirim. Oturduğumuz araçta direksiyon simidinin ileri geri hareketleri, oturduğumuz koltuğun ileri geri hareketleri tamamen antropometrinin belirlediği ölçülerle yapılır. Peki antropometri sadece bir kişiye özel midir? Tabii ki hayırdır. Özellikle belli ırklara göre belirlenmiş insanların boylarına göre, fiziki özelliklerine göre belli bir skala belirler. O yüzden sizin oturduğunuz koltuk aşağı yukarı hareket edebilmektedir. Mesela sizin şu anda oturmuş olabileceğiniz sandalyede bile aşağı yukarı indirme kolu vardır. Burada amaç kişilerin fiziki özellikleri, boyları, bacak uzunluklarına göre bunları ayarlayabilmektir. Bunların bütün ölçümlerini antropometri belirlerken bunlara uygun olarak üretilen eşyaların ise uygunluğunu ergonomi belirler. Peki ergonominin amaçları nelerdir?
Öncelikle çalışanların etkinliğini arttırmayı amaçlar ve gereksiz aşırı zorlanmalardan kaçınmamızı sağlar. Çalışmanın yöntemli bir şekilde düzenlenmesini sağlar, lüzumsuz aktiviteleri önler, insan, makine ve çevre uyumunu sağlar. Aslında amaç her zaman insan sağlığı. Biz bu insan sağlığını gereksiz aktivitelerden kurtardığımızda zaten kendiliğinden çalışanların etkinliği artacak. Yani kendimizin etkinliği artacak. Çünkü kendi fiziki gücümüzü gereksiz yere harcamayacağız. Ve bu aşırı zorlanmalardan bizi korumuş olacağından dolayı ilerleyen yaşlarımızda yaşayabileceğimiz birçok hastalıktan bizi koruyacak. Ve böyle olduğunda yaptığımız işin daha kısa sürede bitmesini veya belli bir sürede daha fazla iş yapabilmemize bize olanak sağlayacaktır. Dolayısıyla bu aslında önce kendimize, daha sonra çalıştığımız ortama, daha sonra da e, tüm hayatımıza olumlu etkileri olacaktır. Evet, peki ergonomi bize hangi soruları sorar? Ergonomi çok e, basit tabirle şu an oturmuş olduğum sandalyenin yüksekliği ne kadar olmalıdır? Yorgunluğun en aza indirilmesi için dinlenme araları nasıl düzenlenmelidir gibi birçok soruya cevap vermeye çalışmaktadır. Peki ergonomi hangi konularla ilgilenir? El aletlerinin dizaynından, çalışma alanının dizaynından titreşime kadar ısı, aydınlatma, gürültü birçok alanla ilgilenmektedir. Yani ergonomi tam olarak insan, iş yeri ve iş dizaynı üçgeni içerisinde bir yerde bulunmaktadır. Bizim karşımıza çıkan ergonomik tasarımların özellikleri nasıl olmalıdır? Yani ergonomi evet bizim bütün hayatımızın içinde. Peki öyleyse bize nasıl faydaları olabilir? Ne yapmalı? Öncelikle ergonomik tasarımlar kullanıma kolay olmalıdır. Kullanıcıya uygun olmalı ve kullanımın da kolay olması gerekiyor. Performansı, art, performansı arttırmalı, rahatlığı arttırmalı ve güvenliği arttırmalıdır. Bu en basit şekilde aslında bizim kullandığımız bir kulplu bardakta dahi bunu görebilmeliyiz. O bardağın bir kulbunun aslında parmağın eklem çıkıntısına kadar hesaplanan bir kulbunun olması gerekiyor. Daha sonra o kulp yetişkin bir insanın eline uygun olması gerekiyor. Ee, ve ağız çapı, örnek veriyorum, e, insanın yüzüne uyabilecek kadar e, geniş olmalı ama çok da fazla büyük olmamalı. Mesela bizim kullandığımız bir kulplu bardak neden bir litre çay almıyor da beş yüz cc çay alıyor gibi düşünebilirsiniz. Bunların bütün olayı aslında ergonomiden geçmektedir.
Peki ergonominin prensipleri nelerdir? Ergonomi öncelikle bizim nötral pozisyonumuzu korumayı amaçlar. Bu fotoğrafta göre, görebileceğimiz gibi öncelikle e, omurların açılarının tam sağlanacak şekilde durmasını sağlar. Aşırı zorlanmayı engellemeyi amaçlar. Bu kişiden kişiye tabii ki değişebilecek bir olay. Ee, ama bunun iş sağlığı güvenliği kanunları gereğince belirlenmiş belli bir e, azami kilosu bulunmaktadır. En sık kullanılan, en, en sık kullandığın e, malzemenin aslında en rahat ulaşabileceğin yerde olması gerekiyor. Örnek veriyorum, bir çalışma alanımızda bizim kullanabileceğimiz, daha sık kullandığımız bir ürünün bizim yan tarafımızda olması, el elimizle ulaşabileceğimiz bir alanın dışında olması bizim sürekli tekrarlayan omur hareketlerine neden olmaktadır. Bu da ileride bildiğiniz üzere bel, boyun fıtıkları olarak karşımıza gelebilmektedir. Yine dördüncü resimde görebileceğiniz gibi uygun yükseklikte çalışma ve buna bağlı olarak e, oturma şeklimizin düzgünlüğünden dolayı statik yükü azaltmayı amaçlar. Ve en önemlisi aslında hareket etmeyi, egzersiz yapmayı e, bizim hayatımızın içinde olmasını sağlar. Tüm bu resimlere, tüm bu anlattıklarıma bakacak olursak aslında rahat bir ortam sağlamayı amaçlar ergonomi. Peki, resimde görebileceğiniz gibi oturma şekline bakacak olursak öncelikle koltuğun yükse- uygun bir yükseklikte olması gerekiyor. Sırtımızı arkaya yaslayıp dik durmamız ve omuzları serbest bırakmamız gerekiyor. Gözümüzün ekranın üst seviyesiyle aynı hizada bulunması gerekiyor ve dizimizin yaklaşık doksan yüz on derece arası eğik olması gerekmekte. Ve e, özellikle kişiden kişiye değişebiliyor tabii. Bir çalışma ortamında sizden önce çalışan kişinin boyu bir seksen olabilir. Ona göre masa dizaynı ve koltuk dizaynı yapabilir ama siz bir altmış boyunda olabilirsiniz. Bu durumda da ayağın altına bir destek kullanılabilir. Ve diğer resimde görebileceğiniz gibi az önce de anlattım bu konuyu. Burada e, elimizde en çok kullandığımız ürünlere ulaşabilecek kadar bir düzenin yapılmış olması gerekiyor. Aslında bu durum bizim bütün çalışma hayatım, bütün çalışma süremizin çok daha verimli, çok daha etkin geçmesini sağlamaktadır. Peki bu ergonomi kapsamında basit olarak neler yapabiliriz? Her yirmi otuz dakikada bir iki dakikalık aralar verebiliriz. Saat başı beş on dakika ara ya da iş değişimi yapabiliriz. Öğle arası bilgisayar ekranından uzaklaşmalıyız mutlaka.
Monitör kullanımı sırasında gözleri ekrandan ayırıp uzak bir noktaya odaklanarak on on beş saniye bakabiliriz veya gözlerimizi kapatabiliriz. Odaları sık sık havalandırmamız gerekiyor. Ofisler temiz ve bakımlı olması gerekiyor. Minimum her personele on metreküp hava düşecek düzeyde bir düzenleme yapılmış olması gerekir. Ve sürekli, sürekli gürültü engellenmeli, yüksek ses çıkaran cihazlar izole edilmelidir. Evet, uygun oturma pozisyonundan tekrar bahsetmek istiyorum. Burada dediğimiz gibi resimde görebileceğiniz rahat omuz, sırt desteği, kol desteği, yatay bir uyluk sağlanması gerekiyor. Yani e, baldır dediğimiz kısım ve ayakların yere basması gerekiyor ve düz basması gerekmektedir. Burada görebileceğiniz aslında rakamlar var e, uzunluk olarak. Bunların hepsi aslında antropometri tarafından e, belirlenen ölçüler. Biz buna göre bir sandalye yapmışız. İşte ergonomi tam olarak burada o sandalyenin bizim hayatımızdaki e, görevini inceler, bize uygunluğunu incelemektedir. Peki ayakta çalışmada nelere dikkat etmeliyiz? E, ayakta da bilgisayar ekranının karşısında olabiliriz. Bu durumda da yine aynı şekilde e, birkaç önceki sunumda bahsettiğim, slaytımda bahsettiğim gibi postürün tam olarak e, korunmasını sağlamamız gerekiyor. Dik durmamız gerekiyor. E, kol kollarımızı destekleyecek kadar yükseklikte bir yüksek masanın olması gerekmektedir. Ve yine gözümüz ekranın üst çizgisi üzerinde olmasını sağlamalı, sağlamalıyız mutlaka. Şimdi resimlerle tek tek aslında birkaç uygunsuzluktan bahsedeceğim size. Şimdi çalışma masasının çok yüksek olduğunu görüyorsunuz ilk fotoğrafımda. Burada omuzların gergin ve zorlanan el bileklerinin olduğunu görmekteyiz. Şimdi bu durumda ilerleyen süreçlerde maalesef e, şu şekilde gelebiliyor hastalar. Hocam benim ellerimde uyuşmalar, karıncalanmalar var. Bunun için ne yapmalıyım? Benim omuz ağrılarım, boyun ağrılarım oluyor. Kolumu kullandığımda ağrılar hissediyorum gibi şikayetlerle gelebiliyorlar. Yani bunları aslında engellemek o kadar basit ki. Şu masanın boyunu bir miktar aşağı indirebilmek ne kadar zor olabilir veya altımıza yükseklik sağlayacak güvenli bir alan oluşturmak ne kadar zor olabilir? İkinci fotoğrafa bakalım. Burada da çalışma masası çok alçak. Burada gergin boyun, bel kısmında baskı ve yine zorlanan bilekler bulunmakta. Yine söylemem gerekirse size alçak gelen bir masayı yükseltmek aslında e, ne kadar zor olabilir? Sizin ilerleyen hayatınızdaki yaşam standardınızdan ne kadar önemli olabilir? Peki son fotoğrafa bakalım. Burada uygun bir duruş şekli var. Ee, burada postür korunmuş, sırta baskı yok, omuz ve boyunda rahatlama var. Ee, dirseklerin pozisyonu tam olarak sağlanmış, rahat bilekler var. Peki bunu nasıl sağlamışız? Kişiden kişiye değişebilecek Yüksekliği ayarlanabilir, ayarlanabilir bir masayla bunu yaptık. Bu az önce de anlattığım gibi aslında çok basit hamleler bundan yirmi otuz yıl sonra bizim hayatımıza e, o kadar etkili yansıyor ki ben e, gittiğim firmalarda insanların bana geliş şikayetlerinde bunu çok net görebiliyorum. Peki ofis egzersizlerinden bahsedecek olursak resimde gördüğünüz gibi bu egzersizlerin gün içerisinde birkaç defa mesai öncesi yapılması aslında bizim tüm çalışma hayatımızı, o günkü çalışma verimimizi, birçok konuyu rahatlatabilmektedir. Yani bunu yapabildiğiniz an aslında eve daha da mutlu gitmeniz çok olası. Peki ergonominin risk faktörlerinden bahsedecek olursak, yapılan işin sürekli tekrarı, titreşim, olağan dışı sıcaklıklar, mekanik gerilme, kasları yoran bir şekilde çalışma pozisyonu, kuvvete dayalı çalışmadır. Aslına bakacak olursak ergonomik riskler en sık kas iskelet sistemi rahatsızlıklarına neden olmaktadır. Peki riskli gruplar nelerdir? Aslında tüm meslek grupları riskli gruplar içerisine giriyor. Çünkü hepsinin de maalesef uygunsuz çalışma şartları oluşabiliyor. Bunları tabii sınıflandıracak olursak ofis çalışanları, bilgisayar kullanan meslek grupları, sporcular, tarım sektörü, uzun yol sürücülüğü, imalat sektörü, hizmet ve temizlik sektörü, sağlık sektörü bunun içine girebilir. Bunu riskli grubundan e, ayırıp kendi ev hayatımızı da bunun içine koyabiliriz. Sizin sürekli evde geçirdiğiniz süre boyunca e, kullanmış olduğunuz koltuğun durumu, televizyon, televizyonun pozisyonu bile aslında çok uzun süreçlerde bize çok daha sıkıntılı olarak geri dönüyor. Peki bunlarla birlikte bizim karşımıza ne tür rahatsızlıklar gelmektedir? Örnek veriyorum, yüksekliğe bağlı olarak bizim el bileği pozisyonumuzun yanlış olması ileride karpal tünel sendromu dediğimiz bir rahatsızlıkla karşımıza geliyor. Peki bu nedir? Bizim omzumuzdan gelen sinirler el bileğinden geçerek elimizdeki parmakların uyarımını sağlar ve buradaki duyuyu alır. Buradan geçerken el bileği arasında bir sürü kemik var tabii ki. Burada bir kanal var ve bu kanalın içinden geçiyor bu sinir. Biz elimizi sürekli yanlış pozisyonda tutmamız ilerleyen süreçte bu sinirin sıkışmasına, burada ödeme neden olmaktadır ve biz parmaklarımızın hareketinde ciddi sıkıntılar yaşarız. His almakta çok güçlük çekmeye başlarız.
Dolayısıyla e, bu durum e, cerrahiye kadar, ameliyatlara kadar uzanan sürece gitmektedir. Ve tabii bunun geri dönüşü maalesef çok da kolay olmamaktadır. Bir diğer hastalığımız kireçlenme ve buna en çok neden olan faktör de tekrarlayan hareketler, titreşimler neden olur. Bu durum eklemler arasındaki o kıkırdak dokunun aşınmasından oluşmaktadır. Bir de tendonit dediğimiz, yani tendinit dediğimiz bir rahatsızlığımız var. Bu durumda yine tekrarlayan hareketler de karşımıza gelebilir. Peki tendonlar nedir? Tendonlar aslında e, kası kemiğe bağlayan dokulardır. Biz sürekli tekrarlayan hareketleri yaptı, yaptığımızda e, bu dokularda e, inflamasyonlar, e, enf-, yırtılma durumları karşımıza gelebilmektedir. Peki ergonomik risklerden korunmak için neler yapmalıyız? Şimdi resimde gördüğünüz üzere e, bir tarafta çalışan bir insan vücudu, tabii postürünü koruyarak çalışan bir insan vücudu, bir tarafta da yaptığı iş için şekilden şekile giren bir insanı görüyoruz. Bunun hangi tarafında olmak tamamen size kalmış bir olay. Burada da olabilirsiniz, diğer tarafta da olabilirsiniz. Hangi taraftanız, hangi tarafta olduğunuza göre bu sizin gelecek hayatınızı zaten sonuna kadar etkileyecektir. Ergonomik risk faktörlerinden bahsediyorduk. Şimdi birkaç görselle bunları size anlatmaya çalışacağım. İş yeri ergonomik prensiplere uygun olarak projelendirilmeli. Havalandırma, klima sistemleri, kapı, pencere, elektrik, bilgisayar, ağ donanıma kadar değerlendirilmelidir. İç mekanlar, büro donanımları, çalışanın antropometrik ölçümlerine ve vücut ölçülerine göre düzenlenebilmelidir. Daha doğrusu ayarlanabilir olması gerekmektedir. İki görsel paylaştım. Üstteki görselde gördüğünüz üzere tüm havalandırmalar, kişiye özel çalışma alanları dizayn edilmişken bir alttaki fotoğrafta aslında şunu görmekteyiz. Kişilerin özel çalışma alanlarının aslında pek sağlanamadığı, ışıklandırmanın yeterli olmadığı bir alanı görüyoruz. Belli periyotlarla iş ortamının risk değerlendirmesi yapılarak gerekli düzenlemelerin yapılması gerekmekte. İş monotonluğunu giderecek rotasyonlar yapılmalıdır. Eğer ki bir işin çalışma şekli değiştirilemiyorsa, kullandığınız makinenin yüksekliğini ayarlamanız mümkün değilse bu durumda rotasyonlar yaparak aslında gün içerisindeki mesai saatlerinizdeki çalışma yükünü en aza indirmiş oluyorsunuz. İş ortamında ortak kullanılacak sosyal alanların oluşturulması gerekiyor ve etkin dinlenme araları verilmelidir. Yani biz araya çıktığımız zaman iş dışında başka diğer bir sürü konunun konuşuluyor olması gerekmekte. Ve aslında bu kısım biraz bizlerle alakalı. İşe giriş muayene, muayeneleri yapılacak işe uygun olmalıdır. Çalışanlar işe uygun olarak seçilmeli ve atanmalıdır. Periyodik muayeneler düzenli olarak yapılmalıdır. Örnek veriyorum, bir inşaat sektöründe bu konuyu ele alacak olursak.
Şimdi çalışan geldiği zaman daha öncesinde bel fıtığından dolayı ameliyat geçirmiş, boyun fıtığından dolayı e, ortopedi uzmanına sürekli kontrole giden bir insanın şantiye ortamına almak demek e, bu kişi için tamamen aslında her türlü olayın başına gelebilmesi anlamına gelmektedir. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? O vatandaş bize başvuruda bulunduğunda, biz onu çalışmadan önce muayenesine başladığımızda o vatandaşın başvurduğu e, ağır işler için çalışmaya uygun ve elverişli olmadığını biz ona kendisine iletiyoruz. Daha sonra bunu e, bu durumun işverenle paylaşılması durumunda, yani o kişinin bu çalışmaya uygun olmadığı belirtildiğinde başka alanlarda istihdam edilebilir mi? Bunu değerlendiriyoruz. Peki diyelim yirmi beş yaşında genç bir çalışan inşaat sektörüne geldi. Yine biz işe giriş muayenesini yapıyoruz. Burada da amacımız şudur. Çalışan girdiğinde bir rahatsızlığı yoksa da bunu muayenesiyle birlikte e, not almak isteriz. Ve ilerleyen süreçte de periyodik muayeneleriyle bu vatandaş yirmi altı yaşına geldiğinde, yani bir yıl sonra muayenesini yaptığımızda herhangi bir bel sıkıntısı, herhangi bir boyun sıkıntısı, kaslarında yırt, e, kaslarındaki zedelenmeler ve diğer dokularında bir zarar var mı yok mu bunu değerlendiririz. Burada aslında tek amacımız kişiyi korumak, yaptığı işin kişiye zarar verip vermediğini değerlendirmektir. Ergonomide yapılan aslında çok basit temel hatalardan size son olarak bahsedeceğim. Hatadan bahsedeyim öncelikle ve bunun sonucunu görelim. Ekranın, yani monitörün yerinin yanlış olması, çalışan kişinin bakış açısında ya da arkasında pencere olması, pencere olması nedeniyle oluşan yansıma. Yani arkamızda bizim bir cam var ve bu perdeyle kapalı değil. Bu ilerleyen süreçte bize nasıl geri dönebiliyor? Ciddi zihinsel ve algısal yüklenme ve göz yorgunluğuyla karşımıza geliyor. Bir diğer hata, dinamik ve insan anatomisine uygun ortopedik sağlıklı oturma alanının olmaması bize şu sonuçta geri geliyor. Kronikleşen sırt, boyun, bel rahatsızlıkları, kramplar, kas ağrıları ve gerilmeleri. Şu şekilde çok hasta geliyor. Hocam benim bel ağrım var. Hastaneye defalarca kez gittim ama düzelmiyor. Omzumda ağrılarım var, geçiremiyorum. Ve bu neyi doğuruyor aslında? Sürekli bir ilaç kullanımını, sürekli bir şikayet halini, hayattan hiç keyif alamama durumunu bizim karşımıza getiriyor. Aslında biz çalışma hayatımızı, yani hayatımızın içindeki risk faktörlerini değiştirebilecek olsak bunların hiçbirine gerek kalmayacak. Şu an belki artık elli yaşımıza gelmişiz, bu saatten sonra ne değiştirilebilir diyorsunuz.
Ee, inanın çok şey değiştirilebilir. Yani bundan sonraki hayatınızda biraz dikkat ediyor olabilmeniz e, hayat standardınızı ciddi derece yükseltecektir. Bir diğer hatamız ofis ortamındaki havanın kuruması nedeniyle oluşan e, çok kuru hava ve bu bize nasıl geri geliyor? Akciğer rahatsızlıkları, bronşit, soğuk algınlığı, nezlenin artması, göz ve deri hastalıkları, göz kuruluğu, deri döküntüleri ve alerjik duyarlılığın artması olarak karşımıza gelebilmektedir. Bir diğer hatamız ekran kalitesinde düşüklük, bozuk renkler, titreme ve yansıma. Ve bunun sonucu nasıl olabiliyor? Gözlerde oluşan aşırı yüklenme, var olan göz rahatsızlıklarının yani miyopsa, astigmatsa, yakını göremiyorsa bunların derecelerinin artması ve konsantrasyonda güçlüğe neden olabilmektedir. Evet, bir diğer hatamız çalışma alanının önünde ışık kaynağı olması, yani pencere, lamba, yansıtıcı gibi. Sonuçta bize ekran kullanımı kullanıma uygun olsa bile çalışma alanı yanlış aydınlatıldığı için kamaşma ve göz rahatsızlıklarına ve en önemlisi baş ağrısına neden olmaktadır. Birçoğumuz bilir ki aslında baş ağrısı bizim hayat standardımızı, çalışma ortamımızı, aile ortamımızı çok ciddi etkileyen bir hastalıktır. Evet, bu konuyla alakalı iki animasyonumuz bulunmakta. Bunları e, izlemenizi ve kendi hayatınızda yaptığınız yanlış davranışlarla e, tabii umarım yapmıyorsunuzdur, değerlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, bu sunumumda nelerden bahsettik? Kısaca ondan bahsedelim. Ben size öncelikle ergonominin tanımını yaptım. Daha sonrasında ergonominin amaçlarından bahsettim. Ve ergonominin aslında hangi bilim dallarıyla alakalı olduğunu, hangi bilimlerle, hangi bilimlerden alabileceği sonuçlardan bahsettim. Ergonominin alanları ve ergonominin prensiplerini anlattım size ve sonrasında risk faktörlerini hep birlikte gördük. Daha sonrasında ergonomik risklerden korunmak için bizim neler yapmamız gerektiğini ve ergonomi konusunda yapılan hatalar ve bunun sonucunda oluşabilecek sonuçları gördük. Ve en sonunda da aslında fiziksel egzersizlerden bahsetmiş olduk size. Anlattığım bu sunum e, defalarca kez söyledim. Aslında bizim sadece iş çalışma ortamımızda değil, tüm yaşantımızın her alanında bizim karşımıza çıkmaktadır. Bunu her ne kadar anlatıyor olsak da illaki yanlış e, bu kurallara aykırı davrandığımız çalışma şekilleri olabilmek zorunda kalıyor.
Ee, bu durumları şunun bilinciyle yapabilmeniz aslında çok önemli. Yaptığınız davranışın vücudunuza zarar verebileceğini bilerek davranırsanız onu bir daha yapmamak için çaba gösterirsiniz. Ama bunun kendinize olan zararını bilmeden çalışmanız ilerleyen süreçlerde bunun artarak devam etmesine neden olur. O yüzden bu yaşınıza kadar, şu ana kadar yapmış olduğunuz tüm yanlış davranışların, tüm iş hayatınızdaki yanlış duruşların ee, tabii ki bir önemi yok diyemem. Tabii ki önemi var. Ama bunların çözülemeyeceğini sakın düşünmeyin. Bundan sonra yapacaklarınız hem size hem çalışma alanındaki tüm arkadaşlarınıza örnek olarak aslında nesilden nesile bu durumun daha da iyi gitmesini sağlayacaktır. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. İyi çalışmalar.